Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bir mimari projede gece render nasıl alınır onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle gece render'ı deyip parantez içinde bunu bir save as yapıp kaydedelim ve şimdi konuya hemen geçelim. Arkadaşlar burada özellikle dışarıda aydınlatma armatürlerimiz var. Bunlar işlev görecek. Bunun için bunlara uygun ışıkların yerleştirilmesi lazım. İçerisinde bunların her birinin içerisinde bunlar şu anda grup zaten. Grupların hepsini ungroup yapacağım. Ee, öncelikle izolasyonla yapayım bunlara. Şöyle seçip tek tek. Bunların içerisinde vray light materyal var. Onu bir ayarlayacağız ve onun içine bir ışık koyacağız. Yeterli olmazsa diye. Şimdi şunları arkadaşlar, şunların hepsini open diyeyim. Gruplarını bir açayım. Ve hepsi pembe çizgiler gördüğünüz gibi oluştu. Bu grubun açıldığı anlamına gelir. Şunları bir şöyle hide selection diyelim. Kontrol Z'de bir geri gelelim de hide selection diyelim. Şu içindekini almak, o bakın şurada görüyorsunuz. E, vray light materyali var. Bunda sıkıntı yok, tamam. Ama bu yeterli olmayabilir diyerekten bunun içine birer vray light atacağız arkadaşlar. Bu vray light'ı da üstten bakıp top görünümden bakın şuradan vray ışıkları seçiyorum. Vray diyorum ve vray light diyorum. Buradan tipini de ne seçiyoruz arkadaşlar? Sphere seçiyoruz. Bakın seçtim ve bunun çapına göre ayarlayacağım. Hemen hemen şu çapta kaç? beş virgül otuz dört civarı bir çap. Şu şekilde beş buçuk gibi ayarlayalım. Yeterli olacaktır arkadaşlar. Şöyle bunu alıp yukarıda görünen yere koyacağım. Bunun rengini de şöyle tıklayıp color'a şu şekilde bir renk ayarlayalım ki arkadaşlar turuncu, kırmızıya yakın renkler sıcak renklerdir. Gece renderlarında daha çok tercih edilir. Siz de böyle bu şekilde bir renk ayarlayın color kısmından ve bu rengi uygulayın. Işığımızın ayarları da böyle dedikten sonra ışığımızı yerine konumlandıralım. Şöyle multiplier değerinde şöyle bir otuz beş civarı aldık. Çarpan değerini otuz beş yaptım. Tamam. İyi görünüyor. Şimdi bunu bir yerine koyalım arkadaşlar. Önce yüksekliğini sonra da yukarıdan hizasını ayarlayıp tam içine şöyle yerleştirelim.
İçerideki şeyi de geçmesin yani. Çapı da geçmesin. Bu şekilde ayarlayalım. Şimdi hem o içerideki demirlerin çizgisi hem de V-Ray Light'ımız görünecektir. Ee, böylelikle şık bir görüntü elde edeceğiz. Instance deyip tek tek hepsini içine atıyoruz birer tane. Hizalara dikkat edelim. O önemli çünkü. Evet. Güzel. Ayarladıktan sonra şöyle bakıyorum, bir hata var mı? Üstünde, altında, çevresinde. İyi gibi görünüyor. Şimdi bunları arkadaşlar tekrar close deyip grupların hep her birini teker teker kapatalım. Unhide all diyelim ve her şey geri yerine gelsin. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Buradaki ışık bu aydınlatmanın çevresine de ışık saçmak zorunda. Bunun için şuradaki I E S ışıklarını kullanabiliriz mesela. Bakın bunu örnek olarak alıyorum. Bunu alıp her bir bahçe aydınlatma armatürün üzerine birer tane bırakacağım. Neden biliyor musunuz? Bir şemsiye gibi aşağıya doğru ışığı e, verecek. Oval bir şekilde, konik bir şekilde ışığı yukarıdan aşağıya verecek. Ama bu ışık invisible bir ışık, görünmez bir ışık olduğu için siz zannedeceksiniz ki yani burada bir aldatmaca var. Ee, bakanlar bu ışığın sanki yukarıdan değil de yukarıdakini görmeyecekler. İçin, içinden gelecekmiş gibi hissedecekler. Bunun için yukarıdakini de aşağıya, yani kendi dibine ışık versin diye koyuyoruz. Her birine birer tane.
Arkadaşlar, ışığın rengini bakın, power değerini her birinde elli bin yaptım. Buna dikkat edin. Shape Subdivision'ları on altı ve ışık renklerini de e, her birini yine turuncu renkte yapıyorum. Bunlara da dikkat edin. Bu ışıklara da. Bu ışıkları copy yaptım öteki şeylerden farklı olarak, yani kopyalarken bu üstteki ışıkların e, değerleri farklı. Binada kullandıklarımız gibi değil. Ama kendi içlerinde aynı, yani bütün dış armatürlerin her birinde, şu yollardaki çimenin içindeki armatürlerin her birinde instance'te kopyalandığı için bütün değerleri aynı. Fakat binanın cephelerinde kullandıklarımız farklı değerlerde. Bunlara dikkat edelim. Şimdi bunları da kopyalayalım güzelce. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada bu şekilde bir çalışma yapmış olduk. Ve buranın sonucunu da göreceğiz. Eğer bu ışıkların değeri yeterli olmasa da arttıracağız. Yeterli gibi olacaktır muhtemelen. Buradaki ışıklarla biraz oynamak istiyorum bu daha önce koyduklarımız. Sebebi de bunların yansıyacağı yerlerin, ışıkların biraz daha çevrelerini de aydınlatmasını istediğimden dolayı. Ee, bunun için arkadaşlar şöyle bakın, şunlardan mesela değerini falan ee, şöyle şuradan bunu şöyle kaç yapalım, kırk civarı, kırk bin civarı falan yapalım. kırk bin civarı yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir şey, buradaki color'u şuradan kopyalayabilirim. Kopya dedim. Önce geldim bunun üstüne, bakın burada beyaz ya, aynı olsun diyorum, hani dışarıdaki aynı olsun diye üstüne paste yaptığım zaman, yaptığım zaman gördüğünüz gibi bu ışıkların renginin her biri aynı. Muhtemelen instance ile kopyaladık bunların her birini. Onun için bir bakalım, içine bakıp evet, bunun da ışığın rengi ve değeri düzelmiş. Demek ki bunlar, mesela şuradan bir tane daha kontrol edelim. Ee, bunların hepsini birbirinden kopyalamıştık. Ol-, aynı olacağını düşünüyorum ama olsun. Kontrol edelim bir daha. Ee, kontrolde fayda var. Şöyle bir Evet. Gördüğünüz gibi burada da turuncu bir görüntü var. Evet. Aynen. Arkadaşlar şimdi de ne yapalım biliyor musunuz? Bu cephede bakın ben ön taraflarda bakıyorum da boşluklar var. Bunlara birer tane spot koyalım. Bunun için bu ön taraftaki spotlardan birini şöyle alıp kopyalayıp üstten üç tane seçtiğimi görüyorsunuz. Buradan da bir tanesini alıyorum. Bunların da alt Q yapıp izole ediyorum. Bakın bir tanesi seçili komple üstüyle beraber. Şunu alıp böylece cepheye de böyle yapalım. Yani spot koyalım. Karşıdan çok şık görünsün istiyorum. Bunun için bunu da instance dedim ve aynı şiddette cephede de spotlarımız olsun diye şuraya birer tane koyacağım aralara. Evet. İyi gibi görünüyor. Şimdi şunun yanına da bir tane alacağız tabii, kopyalayacağız. Biraz ortalayalım. Sağdan ve soldan eşit olduğundan emin olduktan sonra yan tarafına da bir tane, tam ortasına bir tane daha instance yapıyorum. Bir tane daha bunun yanına çekiyorum. Evet. Aşağıda da bir tane olabilir. Şurada. Evet. Tabii şimdi bunların konumu önemli. Işığın etkisini hissetmek için ışığı bir duvara, bir yüzeye yansıtmalısınız. Havada etkisini göremezsiniz. Bu üçünün de ışıklarının odak noktalarını alıyorum. Bakın o, e, hedeflerini alıyorum. Kareleri tıklıyorum. Kontrolle dördünü de seçtim bak. Dört tane spotun da ışığının karesini seçtim ve biraz yukarıya kaldırdım. Duvara yansıtmak zorundasınız. Etkisini görmek için. Şu anda duvara yansımış halde değil. Boşlukta asılı duruyorlar. Bakın. Yandan baktığımızda boşlukta. Biraz içeri çekersek şu anda duvara yansıdı. O ışıkların yönü artık duvarda. Işıklar duvara çarpacak. O etkiyi artık duvarda gösterecek demek bu. Hatta ötekilerini de aynı şekilde duvara yansıtabiliriz. Bu şekilde onların etkileri de diğer duvarlarda görünebilir. Şuradan F üç ile tıklayıp biraz yakalanması zor oluyor bazen. Tel hale gelince daha kolay yakalarsınız.
Şu arayı bunu buraya yansıtıyoruz mesela. Diğerlerini de aynı şekilde. Tek tek. Bunu da şöyle şuraya bir yere koyalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her birini kendi duvarlarına doğru yansıttık. En azından gece olunca oradan baktığımızda o balkonun içi biraz daha aydınlık görünecek. Aydınlık miktarı yetmezse zaten e, onun da power'ını değiştirebiliriz. Ayarlayacağız onları. İyi görünüyor. Grup deyip close diyelim. Bunları da kapatalım. Bu pembe görünenlerin anlamı budur. Close diyelim buna da, evet. Şurada da mesela varmış. Tamam. Diğer derste görüşelim arkadaşlar.